Sayın meslektaşlarım, sayın üst birlik delegeleri, ben yeminli mali müşavir Kemal Öğüt. 1965 Ankara doğumluyum. Aslen Ürgüplüyüz. 1988 yılında Gazi Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. 1992 yılında aynı okulda yüksek lisans yaptım. 1991 yılında Türkiye'de ilk defa sınavla mali müşavir oldum. 2008 yılında sınavla yeminli mali müşavir oldum. Aynı yıl Meslekte Birlik Derneği'ne üye oldum. 2013 yılında Sermaye Piyasası Kurulu sınavı ile bağımsız denetçi unvanını aldım. 2020 yılında Anadolu Üniversitesi Adalet Yüksek Okulu'nu ikinci üniversite olarak bitirdim. Ankara Yeminli Mali Müşavirler Odası'nda 3 yıl denetim kurulunda, 3 yıl yönetim kurulunda görev yaptım. Aralıksız 40 yıldır bu mesleği yapmaktayım. Halen yeminli mali müşavirlik, bağımsız denetçilik ve bilirkişilik yapıyorum. 40 yıllık tecrübemle sizlerin sorunlarını paylaşabilmek için TÜRMOB'da yönetim kurulu adayı oldum.